Kaç zamandır bu masa kalabalık olmamıştı böyle. Bedirhan torunum doğdu, yeterince kutlayamadık. Boran kurtuldu, sevinemedik. Şükürler olsun ki şimdi bir aradayız. Hep beraberiz. Boran, gelinim, kızım, bir de torunum. Daha ne isterim ki? Bu da torunum Bedirhan sayesinde olmuştur. Hepimizi bir araya getirmiştir. İnşallah bir ömür boyu hep böyle devam eder.
İnşallah ağam.
Kızım ver bakayım benim torunumu.
Bedirhan, bak dede istiyor seni. Hadi gel.
Maşallah. Vallahi dediğiniz gibi var. Bakışları aynı ben. Gözlerinin şekli de bana benziyor. Maşallah, maşallah. Sana birkaç diyeceğim var. Hoş bildiğin şeyler ama benim içim rahat etsin.
Dinliyorum.
Bilirsin bu topraklarda yıllardır töre hüküm sürer. Senin bazı şeylere karşı olduğunu da biliyorum.
Evet baba.
Bir mücadele içindesin. Lakin bir işe kin bulaştığı vakit yerini nefret alır. İş değişir, maksadını unutursun. Artık intikam almak istersin.
Haklısın baba.
Sen de karını töre hükmünden kurtarmak için mücadele verdin. Zamanı geldi, herkesi karşına aldın. Beni bile. İyi de ettin.
Sağ ol baba. Şimdi kendimi daha güçlü hissediyorum. Senin yanımda olduğunu bilmek beni sevindirdi.
Diyeceğim odur ki artık mücadelene kin bulaşmıştır. Ahmet Ağa'nın başına silahını dayadığın vakit nefretini almışsındır. Artık bundan sonra daha dikkatli olman gerekiyor. Lakin sen nefretinle hareket etme. Kinini kendine siper etme. Bırak başkaları yapsın. O zaman iş başka yola girer. Kazanacağın savaşı bile kaybedersin.
Kaç yaşında olursan ol, baba nasihatı iyi geliyor insana. Sağ ol baba.
Bilirsiniz ki her şeyin bir sonu vardır. Boran Ağa da kendi sonunu hazırlamıştır.
Boran Ağa'yla konuşulmuş mudur? O ne der?
Ne demesini beklersin Yusuf Ağa? Her şey gün gibi ortadadır.
Haklısın Ahmet Ağa. Lakin her şeyin bir usulü vardır. Nihayetinde Boran da ağamızdır.
Ne ağalığını gördün Yusuf Ağa? Bilmediğimiz bir şey varsa söyle biz de bilelim.
Ahmet Ağa, biz büyüklerimizden böyle görmedik, böyle öğrenmedik. Aşiretimizde hiçbir ağa böyle görevden alınmamıştır. Her şeyin bir usulü vardır. Belki sorularımıza verecek bir cevabı vardır.
Burada kimseyi imtihan etmiyoruz Yusuf Ağa.
Ayrıca bilin ki aşiretimizin başına şimdiye değin geçen hiçbir ağa töreyi hiçe saymamıştır. Hüküm neyi emrettiyse onu uygulamıştır. Eşkıyalık yapıp kimseyi kimseye düşman etmemiştir. Eğer olsaydı emin olun atalarımız bizden daha fazlasını yaparlardı.
Doğru dersin. Lakin Yusuf Ağa da haklıdır. Rüzgarın estiği yöne gitmeyelim. Şimdi herkes böyle istiyor diye Boran'ı ağalıktan alamayız. Herkesin mutabık olması gerekir. Hem farz edelim ki Boran Ağa'yı görevden aldık. Bu aşiret başsız mı kalacaktır? Sonra ne olacak bu insanların hali?
Aşiretimize layık biri başa gelecektir tabii. Merakınız olmasın. Kim diye sorarsanız buna benim de cevabım yoktur. Ama hep beraber bir kişide karar kılmamız mümkündür.